Merhaba arkadaşlar. Diyanet Yeni Elifbası 10. konu elif lam takısı ve ra harfi sayfa 23. Kelimelerin başında bulunan el takısında lam harfinde cezim varsa okunur. Yoksa okunmaz. Bakın burada lam harfinin üzerinde cezim var. Onun için okuyacağız. El, ham, du, elhamdu, el, me, li, ku, el meliku, el müminine, el müminine. Arkadaşlar şurada hemze vardır. Bunu okurken lütfen dikkat edelim. Müminine, el musalline, el musalline. Kelimelerin başında bulunan el takısında cezim yoksa okunmaz. Bir sonraki harf şeddeli gelir. Şeddeye tuttururuz. Errahimu, Errahimu. Bakın burada şuradaki lam harfinin herhangi bir harekesi var mı? Yok. Bir sonraki harfimiz şeddeli. Vav harfini nun harfine direkt tuttururuz arkadaşlar. Vennehle. Vennehle. Burada idgam-ı misleyn meal gunne vardır. Yani sakin olan nun bir miktar tutulur, harekeli olan nun okunur. Vennehle. Es-sirata. Bakın lamı okumuyoruz. Es-sirata. Er-rafi'u. Er-rafi'u. Ra'yı bir elif miktarı uzatıyoruz. Velleyli. Velleyli. Bakın arkadaşlar, lam harfinin üzerinde şedde gelmiş. Bazen bu şekilde de olur. Vavu lama tutturuyoruz. Velleyli. Veşşemsi. Veşşemsi. Ve bil valideyni. Ve bil valideyni. Vennâsi. Vennâsi. Nun harfi şeddeli ise açılımı şöyledir. Birinci nun cezimli, ikinci nun harekelidir. Buradaki birinci nunu bir miktar tutarız. Harekeli olan nunumuzu da elif uzatmasından dolayı bir elif miktarı uzatırız.
Nasi. Arkadaşlar, kelimelerin başında bulunan el takısında lam harfinde cezim varsa okunur, yoksa okunmaz. Niçin böyle yapıyoruz? Bununla ilgili ayrıntılı bilgiye kanalımızdaki oynatma listesinden Tecvidler adlı bölümden İzhar-ı Kameriye ve İdgam-ı Şemsiye konularına bakabilirsiniz. Ra harfi harekesine ve konumuna göre kalın veya ince okunur. Ra harfi üstün ve ötreli olduğunda kalın okunur. Ve te rakne ve terakne K, Ş, C, Ra, tin. Yine burada Ra üstün durumunda olduğu için kalın okunur. K, Ş, C, Ra, tin vel erzi. Ra harfi sakin, kendinden önceki harf üstün veya ötreli durumda ise Ra harfi kalın okunur. Vel erzi vel erzi fi qaryetin fi qaryetin. Buradaki ra harfi kalın okunur. Vel asri. Bakın arkadaşlar, şurada durak olmuş olsaydı ra'yı cezimli okuyacaktık. Ra'yı cezimli okuduğumuzda bir önceki harfe bakarız. Cezimli ondan önceki harf üstün durumunda olduğu için ra kalın okunur. Vel asr vel asr. Eğer burada durmazsak arkadaşlar, ra harfi esreli olduğu için ince okunur. Vel asri. Ra harfi sakin yani cezimli, kendinden önceki harf esreli ise ra ince okunur. Ü, mir, tu, ümir, tu. Kel, fehhari. Esreli olduğu için ince okunur. Kel fehhari. Bi, kü, mül, usr. Ra cezimli olur. Kendinden önceki harf cezimlidir. Daha önceki harfe bakarız. Ötre olduğu için ra kalın okunur. Bi kümül usr. Min emrina. Min emrina. Ve yessirli. Ve yessirli. Bakın arkadaşlar, ra cezimlidir. Kendinden önceki harf esreli olduğu için ra'yı ince okuruz. Ve yessirli fettahhir vestağfirhu vestağfirhu. Ayrıntılı bilgiye kanalımızdaki oynatma listesindeki Tecvid adlı bölümden bakabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Destek için beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.